Şöyle bir söz duydunuz mu hiç? Ben, biz olduğumuz için varım. İlk başta biraz garip gelebilir, değil mi? Ama aslında bu basit gibi görünen cümlenin arkasında Ubuntu adında kadim bir Afrika felsefesi yatıyor. Peki günümüzün bu kadar bireyselleştiği bir dünyada bu felsefenin bize öğreteceği şeyler olabilir mi? Gelin hep birlikte buna bir bakalım.
Bakın, Başpiskopos Desmond Tutu bu felsefeden bahsederken bunu öyle sıradan bir fikir olarak görmüyor. O, Ubuntu için Afrika'nın dünyaya vereceği hediyenin bir parçası diyor. Düşünsenize, bir hediye. Peki ne var bu hediyenin içinde?
Şimdi gelin bu işin tam kalbine inelim. O meşhur cümlenin ben, biz olduğumuz için varım felsefesinin özünü bir anlayalım. Bu güçlü fikrin arkasında ne var bir bakalım. Aslında bütün felsefe tek bir Nguni atasözünde özetlenmiş durumda. Umuntu, Ngumuntu, Ngabantu. Kulağa ilginç geliyor değil mi? Peki ne demek bu? Birebir çevirisi şu: kişi, diğer kişiler aracılığıyla bir kişidir. Yani diyor ki, bizim insanlığımız başkalarının insanlığına kopmaz bir şekilde bağlı. Kendi başımıza tam bir insan olmamız mümkün değil.
Şimdi aklınıza hemen batıdan bildiğimiz birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için sloganı gelmiş olabilir. Evet, benziyorlar ama aslında arada çok temel bir fark var. Hani o slogan daha çok bir sadakat yemini gibidir. Ubuntu ise çok daha derin bir şey söylüyor. Diyor ki bu bir tercih meselesi değil, bu bir varoluş gerçeği. Yani benim varlığım senin varlığına bağlı. Bu kadar net.
Peki bu felsefeyi benimseyen bir insan nasıl biri olur? İşte bakın, nazik, cömert, uyumlu, yardımsever. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Ubuntu'yu içselleştirmiş bir insan, başkasının başarısından rahatsız olmaz, kendini tehdit altında hissetmez. Çünkü kendi özgüvenini ait olduğu o büyük bütünün bir parçası olmaktan alır. Gücü oradan gelir. Bu felsefenin yolculuğu da en az kendisi kadar etkileyici, inanın bana. Düşünün, antik çağların sözlü geleneklerinden doğuyor, sonra apartheid döneminde acımasızca bastırılıyor ama sonra resmen küllerinden doğup bin dokuz yüz doksan dörtten sonra yepyeni bir Güney Afrika'nın birleştirici gücü haline geliyor. İşte bu bizi Ubuntu'nun belki de en büyük, en zorlu sınavına getiriyor. Apartheid yıkıldıktan sonra paramparça olmuş bir Güney Afrika'yı yeniden inşa etme görevini. Şöyle bir durup o anla hayal etmeye çalışalım. Yıllar, hatta on yıllar süren, devlet eliyle yürütülen bir ırkçılık var. Toplumda derin yaralar açılmış, güven diye bir şey kalmamış, her yer paramparça. Ve şimdi önünüzde dev bir soru var. Bu enkazdan nasıl bir ulus çıkaracaksınız? Daha da önemlisi, bunu bir intikam döngüsüne girmeden nasıl yapacaksınız? İşte tam bu noktada Güney Afrika tarihi bir karar alıyor. Hayır diyorlar, biz intikam yolunu, yani cezalandırıcı adaleti seçmeyeceğiz, bunun yerine onarıcı bir adalet yoluna giriyorlar. Bu işin liderliğini de tabii ki Başpiskopos Desmond Tutu üstleniyor.
Kurdukları aracın adı Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu. Peki bu komisyonun ruhu neydi, temel felsefesi neydi? Tahmin ettiğiniz gibi Ubuntu. Mesele sadece suçluları hapsetmek değildi. Mesele bütün bir toplumu iyileştirmekti.
Komisyonun hedefi şuydu: geçmişin o acı dolu, dikenli tellerle çevrili gerçeklerini dürüstçe masaya yatıralım ki geleceğe doğru bir anlayış ve affetme köprüsü kurabilelim. Yani aslında bu ben biz olduğumuz için varım fikrinin bütün bir ulus ölçeğinde uygulanmasıydı. Tabii bu yaklaşım eleştirilmedi değil, hem de çok ciddi eleştiriler aldı. Şu hikaye en temel sorunu o kadar güzel özetliyor ki. Bakın, Tom ve Can komşu, Tom Can'ın bisikletini çalıyor. Yıllar sonra Tom diyor ki hadi uzlaşalım. Can soruyor, iyi de benim bisikletim ne olacak? Tom'un cevabı, boş ver bisikleti, gel dost olalım. İşte soru tam da bu. Ekonomik adalet sağlanmadan gerçek bir uzlaşma olabilir mi? Yani birileri çaldığı o bisikleti geri vermeden affetmek yeterli mi? Bu soru bugün bile Güney Afrika'da hala çok canlı.
Peki Ubuntu'nun hikayesi sadece bu komisyonla bitti mi? Kesinlikle hayır. Gelin şimdi bu felsefenin gerçek dünyada politikalardan tutun da tüm kıtayı kapsayan ideallere kadar nerelere uzandığına bakalım.
Ubuntu'nun etkisi gerçekten de çok geniş bir alana yayıldı. Sadece toplumun yaralarını sarmakla kalmadı. Aynı zamanda Güney Afrika'nın dış politikasını şekillendirdi, Panafrikanizm gibi büyük bir kıtasal hayale ilham verdi ve hatta günümüzün en büyük sorunlarından biri olan yabancı düşmanlığıyla mücadelede bir silah haline geldi.
Özellikle şu Ubuntu diplomasisi kavramı çok ilginç. Aslında söylediği şey çok basit. Güney Afrika diyor ki, benim komşularım refah içinde olmadan benim tek başıma tam anlamıyla refaha kavuşmam mümkün değil. Yani o benim iyiliğim senin iyiliğine bağlı fikri var ya, işte onu alıp ülkeler arası bir dış politika ilkesi haline getirmişler.
Ve tabii ki bu felsefe Pan-Afrikanizm idealini de ateşliyor. Yani bütün Afrika kökenli insanların siyasi ve ekonomik olarak birleşmesi gerektiğini savunan o büyük hareketi. Düşünsenize, Ubuntu'nun hepimiz birbirimize bağlıyız diyen ruhu, kıtanın ortak bir gelecek hayali kurması için biçilmiş kaftan.
Peki, bütün bu tarihsel ve politik konuları konuştuktan sonra gelelim en önemli soruya. Şimdi, bugün Ubuntu'nun bize söyleyeceği bir şey var mı?
İşte belki de Ubuntu'nun günümüz dünyasına en büyük meydan okuması burada yatıyor. Bir tarafta modern dünyanın bize sürekli pompaladığı bireycilik, bitmek bilmeyen rekabet ve bencillik var. Diğer taraftaysa Ubuntu'nun bize sunduğu bambaşka bir yol haritası. Karşılıklı bağımlılık, paylaşım ve sosyal dayanışma.
Ve böylece başladığımız yere Desmond Tutu'nun o meşhur sözüne geri dönmüş oluyoruz. Ubuntu bir hediyedir. Ve belki de bu hediyenin bugün en çok ihtiyaç duyduğumuz kısmı, her geçen gün daha da bölünen, parçalanan dünyamıza sunduğu o birleştirici, o iyileştirici vizyondur.
O zaman gelin bu bölümü şu soruyla kapatalım. İçinde yaşadığımız bu parçalanmış dünyada ben, biz olduğumuz için varım diyen bu basit ama aslında çok derin fikirden kendimiz için, ailemiz için, hatta toplumumuz için ne gibi dersler çıkarabiliriz?